Eşi Buğra Toplusoy'la Amerika'da yaşayan ünlü oyuncu Ceyda Ateş magazin hattına konuştu. Bir kız bebek dünyaya getirmeye hazırlanan oyuncu hamilelik sürecini anlattı.
Hamilelik güzel gidiyor. İlk başlarda benim için çok zordu. Çok mide bulantılarım vardı. Ama şimdi çok keyifli bir hale almaya başladı. Çünkü son böyle 3 haftadır karnımın içinde oynamaya başladı. Böyle sanki mısırlar patlıyor gibi oluyor. Bu da bana çok güzel bir heyecan veriyor. Şu an 25. haftadayım. 6. ayımın içindeyim. O yüzden keyifli gidiyor. Birçok insan çok duygu değişimli olacak, ağlayacaksın, kızgın olacaksın demişti. Ama henüz benim değişen bir duygularım olmadı. Bence bu konuda Buğra birazcık şanslı. O yüzden keyifli geçiyor.
6 aylık hamile olan Ateş'in yakın zamana kadar sadece toplam 1,5 kilo alması tartışma yarattı.
Aslında bu birazcık genetik. Annem de beni dünyaya getirirken toplam doğum kilosu 8 kiloymuş. Baktığınızda 8 kilo ile 7 kilo ile 6 kilo ile doğumu tamamlayan anneler var. 20 kilo ve üstü olan kilolarla da hamileliği tamamlayan anneler var. Bu birazcık sizin tercihiniz, sizin elinizde olan bir şey. Birazcık da genetik. Ben burada doktor kontrolündeyim, diyetisyen kontrolündeyim. Bebek gayet sağlıklı olması gerektiği gibi. Bu 1,5 kilo bundan 3 hafta önceydi. Şu an totalinde 3 kiloya yaklaştım. O yüzden bir problem de yok. Buradaki doktorum hatta şey diyor, bazı hastalarım geliyor, bebeğin canı çikolata çekti, kek çekti, dondurma çekti diyor ama bebeğin hiçbir zaman canı bunları çekmez diyor. Bu insanların canını çektiği şeylerdir Ceyda'cığım diyor. Buradaki doktorlar genelde doğumu 10 ya da 12 kiloyla tamamlamayı tercih ediyorlar. Çünkü fazlası hem bebeğe hem de anneye zarar olduğunu söylüyorlar. O yüzden bizim de hedefimiz doğumu maksimum 12 kiloyla tamamlamak.
Güzel oyuncu kilosuyla ilgili sosyal medyadan gelen eleştirilere yanıt verdi.
Sağlıklı besleniyorum. Hamile kalmadan önce de hep sağlıklı beslenmeyi tercih ediyordum. O yüzden çok değişen bir şey olmadı bende. Sadece bir tık daha fazla bebeğe yararlı olacak şeyleri yemeye başladım. Çünkü sonuçta içimde bir can taşıyorum. Onun sağlığı benden daha önemli. İnsanlar sırf vücudun bozulmasın mı diye yemek yemiyorsun diye soruyorlardı. Hayır, öyle bir şey yok. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü evet, kilo alırsınız, kilo verirsiniz, sporla vücudunuzu yeniden toparlayabilirsiniz. Önemli olan bu 9 aylık süreçte karnınızdaki can. Bugün fazla kilo alsaydım niye bu kadar kilo aldın diyeceklerdi. Ben elimden gelince dikkat ediyorum. Doktorum da her şeyin gayet iyi olduğunu söylüyor. O yüzden keyifli geçiyor.
Ceyda Ateş geçen günlerde eşinin ve kendisinin çocukluk fotoğrafını paylaşmış ve takipçilerine "Bizim kız kime benzesin? Tabii ki bana benzesin değil mi? Cevaplarınızı bekliyorum" diye sormuş ve eşine de "Sana meydan okuyorum Buğra Toplusoy" mesajını atmıştı.
Aslında bunu birazcık espri olsun diye yapmıştım. Ama tabii ki birçok kişi anneye benzesin demiş.
Buğra'ya benzesin diyenler de olmuş. Önemli olan dünyaya sağlıklı gelmesi. Bu bizim için yeterli. Ama tabii ki <laughs> birazcık bana benzesin isterim. Buğra'dan da benden de güzel huylarımızı alsın. Mutlu bir bebek olarak dünyaya gelsin, büyüsün. En önemlisi sağlıkla büyüsün. O yüzden onları biz espri mahiyetinde yapıyoruz.
Son olarak çocuk dizisinde seyirci karşısına çıkan Ceyda Ateş, kızına koyacağı isim konusunda da bilgi verdi.
Aslında birkaç isim var kafamızda. Burada hem burada rahat kullanabileceği hem de Türkiye'de rahat kullanabileceği bir isim koymayı tercih ediyoruz. Çünkü burada isim zor olursa söylemesi çok zor oluyor ve okul döneminde zorluk çeksin istemiyoruz. O yüzden her iki tarafa da uygun bir isim koymayı tercih edeceğiz.
Ünlü oyuncu doğum sonrası Türkiye'ye döneceğini ve mesleğinden hiç kopmayacağını sözlerine ekledi.
Kısmetse doğum Kasım'ın 29'u gibi, eğer değişmezse normal doğum olarak düşünüyoruz doktorumla. Türkiye'ye doğumdan sonra geleceğim. Hem işlerimi takip etmek için hem de ailelerimiz çocuğumuzu görsün diye. Türkiye'den hiçbir zaman bağımı koparmayacağım. Tabii ki temelli yaşayamayacağım. Çünkü Buğra'nın işi Amerika'da olduğu için yarı dönemli burada yaşamak zorundayım. Benim de işim Türkiye'de olduğu için yarı dönem Amerika'dayım, yarı dönem Türkiye'deyim. İşim olduğu sürece İstanbul'da kalacağım. O yüzden işimi hiçbir zaman bırakmayacağım. Doğumdan kısa bir süre sonra da başlamayı zaten düşünüyorum. Umarım güzel cevaplamışımdır. Herkes kendine çok iyi baksın.